Ne diyorsun Aslı?
Bu videomuzda sizlerle birlikte gündeme adeta bir
Ne eveti ne eveti Aslı? Nikah mı kıyıyoruz Aslı?
roket atar gibi düşen şu WhatsApp kullanıcı sözleşmesi neymiş, onun detaylarına bakacağız.
Allah belamı versin, önüme çıktı direkt kabul et dedim ya. Vallahi bu okuma huyu bizde olması lazım. Neymiş ki ya?
Şimdi arkadaşlar böyle biraz uzaktan bakıldığı zaman her şey Aralık ayında başlamış gibi görünüyor. Fakat birazcık daha kastırırsanız meselenin Zuckerberg'in Amerika'daki yargılanmasına kadar götürebilirsiniz. Biliyorsunuz A B D'de Zuckerberg Facebook'un işte kullanıcı verilerini adaletli kullanmadığı, ona buna sattığı, işte birilerine pazarladığı hakkında bir dava süreci geçirmişti.
Bu video niye donuyor?
Her neyse süreç buralarda alev almaya başladı ve günümüzde artık Facebook WhatsApp'taki kullanıcılarının kullanıcı sözleşmesini güncelleyeceğini ve bu güncellemeyi kabul etmeyenlerin de sekiz Şubat'tan itibaren WhatsApp kullanamayacağını resmen açıkladı. Bu
He, kabul etmişim oğlum iyi ki işte. WhatsApp kullanamazmışım Eray. Hmm.
Telegram'a geçelim mi?
Kanka onu onu Telegram'a geçelim kanka.
Telegram'a.
ne demek oluyor arkadaşlar? sekiz Şubat'a kadar uygulama içerisinden size
Mute'laşıp flash yap.
Ben birkaç Telegram grubunda varım.
bildirim olarak gelen kullanıcı
Ben de varım.
Durun bir lan.
sözleşmesini kabul ederseniz dokuz Şubat'tan itibaren WhatsApp'ı kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama diyelim ki kabul etmediniz, o zaman WhatsApp'ın tüm servislerinden egale edilmiş oluyorsunuz. Yani uygulamayı kullanamıyorsunuz. Peki ne olacak bu işin sonunda?
E niye?
Facebook şirketi, bu arada bahsettiğimiz şey facebook nokta com değil, Facebook şirketi. Bu şirket arkadaşlar WhatsApp'taki tüm hareketlerinizi kayıt olarak kendisine veri anlamında sağlayacak ve bunun yasal kılıfını da dikmiş olacak. Şimdi burada şöyle bir hava var internette arkadaşlar. İşte Facebook verilerimizi satacak, işte benim
E zaten oğlum. E zaten yani. <laughs> Abu mu? Oğlum şimdi sadece kabul etmişiz. Bu zaten böyleydi değil miydi? Yar bunu zaten biliyorduk.
Bunu zaten biliyor mu? Biliyorduk biz.
Şimdi sadece bir de biz tıklamışız, kabul et demişiz.
Şey diyor. Yani bilgilerimizi çalıyor demeyeceğiz artık, bilgileri verdik diyeceğiz.
<laughs> Bilgilerimizi alıyormuş demeyeceğiz de.
<chuckles>
annemle konuşmam ifşa alacak falan filan. Bana soracak olursanız tam spesifik bir durum ama davaları var. Belki bir komplo teoristi olabilir. Yani bununla ilgili elimde net bir veri yok ama zaten bu zamana kadar bu veriler havada uçuşuyordu. Artık bu iş yasal bir kılıfla düzenlenmiş oldu. En azından size tercih olarak sunulacak. Bu veriler şunlar arkadaşlar, hani hepsini saymayacağım, ekrana yazdık. İşte sizin hesap bilgileriniz, konuşma geçmişleriniz, konum bilgileriniz, Bluetooth'la bağlandığınız cihazlar falan filan. Yani tam liste orada yazıyor. Aslında WhatsApp'ta yaptığınız tüm hareketler. Bu anlamda toplanan veriler yan
Abu.
hizmetler, emniyet, güvenlik ve bütünlük.
Ya Yunus senin sikinin fotoğrafını ne yapsın Mark?
Facebook'un kendi şirketleriyle işte WhatsApp gibi falan filan gibi şirketlerle
Manyak mısın?
Baba bu olay şunda mesela o reklam meklam bilmem ne şirket şeyi harici mesela şunda da kullanılmaz mı? Mesela devlet o veriyi istiyor, devlete de vermez mi o veriyi? Anladın mı? Bir şeyi çözmek için mesela.
Yo, insan politikasında öyle bir şey var mı?
Hangi insan politikası?
Kardeşim senin anayasada hakların şeylerin falan var ya. Sen bunu bilmeyeceksen sen bu ülkede niye yaşıyorsun kardeşim benim?
E ben bu hakkımı mesela senin üzerinde kullanmak istiyorum o zaman.
Ben e ben de senin üzerine kullanmak istiyorum.
Sen Apple vermiyor. Apple vermiyor, diğer herkes veriyor demiş. Özel hayatın gizliliği demiş.
Snapchat vermiyor.
Twitch amına koyayım yayın izletmedi bana, delireceğim. Baba <laughs> Twitch'in
Baba bir şey diyeceğim.
Ya senin derdin ne baba, ne oluyor?
söyledin oğlum. La. <laughs> Onun derdi apayrı. Veri meri sikeyim alsınlar hepsini. Ben bir yayın izleyeyim ya.
<laughs>
Bana yayın izlesin, bana veri meri amına koyayım verisinin diyor.
Kemal bir şey diyeceğim.
He.
Bak benim gizli bilgilerim, konum bilgim zaten Apple'da var. Kart bilgilerim desen bu X-Solo'da var.
Ya baba bak bende şöyle bir sorun var.
Hep zaten her yerde.
Şimdi tip olarak Cyber Ali ile bende şöyle bir sıkıntı var.
Facebook alsan olacak, o da alsın.
Tip olarak, giyim tarzı olarak, saç baş olarak çok dikkat çektiğimiz için zaten bir iki kilometre öteden kendine müzisyen burada diye bir bildirim geliyor real bir hayatta, anladın mı?
<chuckles>
Burada orada bir şey yürüyor.
Doğru, doğru söylüyor.
Ne o kendine müzisyen lan o. Yani anladın, pembe giyinmiş ayakkabılı bir adam bu. Hani veri her yerde veri zaten, anladın mı? Bu eşkalden aynen öyle.
Bizim bir şey gizleyemiyoruz ki zaten amına koyayım.
Bunun mesela nasıl bir şey olacak, anladın mı? Yürüyen poğaça mı?
Ali'yi göremiyoruz ki. Ya Emre siktir git izleme yayın mayın ya. Mal
Kafe. Sana yeni bizim yazılımcı kafe e, yeni şey veriyorum sana. Yeni bir görev veriyorum. İş. Bu benim ya şeyleri, verileri paylaşmayalım.
Ama yok, Facebook alsın kahve alacağına.
Kafe
O daha
E
bu benim
tehlikeli.
bizim zaten kafede var amına koyayım benim yarak filan.
Manyak mısın oğlum?
bu benim verileri kafe şey yapmayalım, tamam mı? Onu bir ayarla onu.
Facebook alsın benimkiler.
Oğlum Kafe Mark'tan zaten daha tehlikeli bir insan.
Ben bu arada Kemal'e ben Kemal'e düşmesinden de Facebook'a düşmesini yeğlerim bu arada. Bu orospu çünkü an bekliyor.
Yok baba
Bu
Baba
zaten
Amma bekliyor.
benim
sen
bana sürekli halı yıkamadan, amına koyayım, Rise Online'dan.
oğlum zaten şöyle bir şey düşün.
Baba sen numara gördüğün yere benim numaramı yazıyorsun değil
Oğlum
Cyber evden halınızı alırız diye bir tane app yapmışlar.
mi?
Oraya senin numaranı yazdım. Bunda bir sıkıntı dert görmüyorum.
Ben de onlara Antalya yazdım. Amına koyduğumun halısı bana gelecek şimdi. Ah.
Onu Tuzla Antalya diye girmişler.
benim büt
Orası bir sıkıntıya girdi, onu söyleyeyim.
ben Kemal'e paparam da böyle beni taciz ettiği için dava açabilir miyim?
Açamaz.
Öyle bir hakkım olması lazım.
benim numaram
Niye açamam?
Açamaz.
Kemal yüzünden piyasadaki bütün V P N şirketlerinde var.
Bak.
Açamaz.
<laughs>
Aynı şeyi çekiyoruz. Aynı şeyi bak.
Açamazsınız.
Ciddiyim.
Oğlum bu adam bir şikayet etse bunu alırlar bak beyler.
Çok ciddiyim.
Bir an bekleyelim bu orospuyu.
Açamazsın. Açamazsınız.
Artı
Bak arkadaşlar.
İzin vermiyorum.
olarak sürekli P V,
Dava açma.
<laughs>
Ben insanlık hakkı olarak Ali'nin, Eray'ın bana dava açmasını talep dava açmamasını talep
sürekli Metin iki P V P mesajı geliyor.
Ya orospu koyayım.
ediyorum.
Ben de insanlık hakkı o.
Ben de giderim derim.
Ne demek ya o? Manyak mısın amına koyayım?
Ben dava açılmamasını talep ediyorum ben. Bir insanım.
Bak bir de bunun taktiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Beni arıyor mesela. Cyber'cığım ne yapıyorsun? İyi kanka sen ne yapıyorsun? Hiç öyle bir merak ettim sorayım dedim. Discord'a gel muhabbet edelim. Geliyorum böyle.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ya ben senin numarayı bir yere verdim.
Doğrulama kodu istiyorum.
Peki telefonundan mesaj gelecek, onu bana yazsana.
Kardeşim her Allah'ın günü V P N mesajıyla uyanıyorum.
Ben davamı bir dakika Ali. Ali bir dakika.
Baba Metin iki, V P N, halı yıkama.
Ee, ben bir dakika ben davamı geri çekiyorum. Ben bu adam sayesinde ekmek yiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam edin siz.
Ya kardeşim sikerim parası.
Ben
Her gün niye bana Metin iki P V P mesajı geliyor?
e, gelmeseydin olacaktı.
Kusura bakmayın. Ben şu an yoksa
Hayatında ne değişiyor? Geldi gelmedi.
Lan niye Met...
adamın kal
Kardeşim niye Metin iki P V P server mesajı alıyorum ben?
Kanka bu arada Kemal'in bayağı bir kalbini kırdın Ali. Haberin olsun da kanka.
Sana ben söyleyeyim. Ben sana on altı gigabaytlık S D kartını alıyorum Ali.
Yapma Ali. Ya-
Git onu tak telefonuna, tamam mı? O geliyor yer kaplıyor ya.
yapma yapma Kemal.
Onun muhabbetini yapıyorsun ya bana.
Yapma lan.
Daha da benimle iletişime de geçme. Senin numaranı da bir yere de vermiyorum artık ha, onu da söyleyeyim.
Oğlum yapmayın amına koyayım.
Güzel kardeşim.
Kanka yapmayın ya tamam.
Ondan dolayı değil. Benim uykum hafif. Ben uyanıyorum.
Ben de daha numaranızı şeyinizi de bir yere de vermiyorum.
Yok lan yapmayın yapmayın oğlum yapmayın ya yapmayın beyler.
Ben anladım sizde yani.
Ya bu adam bize altı ay numarasını vermedi sağa sola vermeyelim diye.
Allah Allah ya.
<laughs> O da doğru.
Orospu
Orospu
altı ay
satıyorsunuz.
sen de.
Özge'den ulaşıyorduk Kemal'e, Özge'den.
Satıyorsunuz.
Doğru diyor.
Alıyorlar satıyorlar, ne yapayım?
Bu arada doğru söylüyor. Bir gün yanlışlıkla birimizi aradı. O gün bugündür hepimizde var numara.
Sponsorlar isterse de verme Kemal. Neyi? Veri meri her şeyi veririm. Ne? Hangi kim istiyor? Hangi marka istiyor? <laughs> Her şeyi buraya kabul ete tıklayayım bile istiyorsa.
Neyse ben kaçıyorum.
şirketlerinin bu platformlar arasında
Aa, Cyber ne yapıyorlarmış lan? Veri diyor.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
datalarının entegre edilmesi sağlanacak. Yani WhatsApp'ta yaptığınız bir işlem Facebook'un herhangi bir üçüncü parti uygulamasıyla veri olarak paylaşılacak. Yani şirket bunu söylerken şunu da ekliyor. Sizin verileriniz bizim güvencemiz altında. Yani Zuckerberg diyor ki bu işin kefili benim. Bilgilerinizin satıldığı şirketler tamamen Facebook tarafından koordine edecek. Yani o verilerle neler yapılıp neler yapılmayacağına Facebook tarafı karar verecek. Buradaki denklem çok basit arkadaşlar. WhatsApp'ta yaptığınız her ıvır zıvır işlem de dahil olmak üzere tüm işlemler üçüncü taraf şirketlerle cayır cayır resmi olarak sizin de onayınızla paylaşılacak. Bu meseleye şu da dahil arkadaşlar. WhatsApp'la entegre çalışan tüm platformlar, bu iCloud olabilir, işte Google Drive olabilir, fark etmez. Bu firmalarla da paylaşılacak bu veriler. Gelelim sadede arkadaşlar, bu bilgilerin amacı ne olabilir? Şirketin yapmış olduğu açıklamaya göre altyapıyı iyileştirmek
Nude falan atan var. Onlar artık korkmaz atmaz, yandık ya. Ya amına koyayım, mahalle yanarken orospu saçını tarar mı? Öyle bir laf var ya. Yani bu tam öyle bir şey. Şimdi sen nude alamayacağım diye mi korkuyorsun burada? Adamlar diyor veri diyor, şey diyor, şu diyor, bu diyor.
Oğlum a- adamın da ekmeği o yani kanka. Kar- bir de bilemezsin ki yani.
Girmeleri, hizmetlerin nasıl kullanıldığını anlamak, emniyet, güvenlik gibi konular ki bunun içerisine işte spamlar, tacizler, tehditler de giriyor. Size yine sizin hoşunuza gidebilecek içerikler sunmak. Bunlar reklam da olabilir, farklı WhatsApp grupları da olabilir veya arkadaş önerileri de olabilir. Yani bildiğiniz bir sosyal medya platformuna dönüşecek gibi duruyor şu an. Bunların içerisinde arkadaşlar az önce söylediğim gibi WhatsApp üzerinden yaptığınız alışverişlerde adamlar Facebook Pay'in kullanılmasını istiyor mesela. Facebook Pay bildiğiniz bir ödeme sistemi. Atıyorum bu sistemi buna entegre edebilmek için biraz sert hamleler yapabilirler mesela. Sen WhatsApp'ta
Oğlum benim bu size attığım nude'lar düşer mi lan Eray?
Kanka şimdi onu sen onayladın ya, ben daha onaylamadım. Seninkiler düşer ama benimkine bir en ufak bir şey yaptıkları anda ben dava açabilirim. Daha onaylamadım.
Neyse ya, insanlar en azından şey görür oğlum. Burnumdan uzun bir uzvum daha var. <laughs>
<laughs> Evet, üç santim o da.
En azından or <laughs> en azından artık dalga meselesi olmaz.
A- Adı da şey Kemoş.
Aynen aynen, bu şey olmaz yani, dalga meselesi olmasın artık şu burun yani.
firma ile iletişime geçersin. Ödemesini Facebook Pay üzerinden yaparsın. Bu baskı size gelmez de firmalara gelebilir. Sonuç olarak arkadaşlar WhatsApp kullanmak istiyorsanız bütün kişisel verilerinizi, bilgilerinizi, özel konuşmalarınızı, konumlarınızı, onlarınızı, bunlarınızı, keyiflerinizi, zevklerinizi, her şeyinizi Facebook şirketiyle paylaşmanız gerekiyor. Ben paylaşmam ama biliyorsan zaten şirket sana sen o zaman bu uygulamayı kullanamazsın diyor.
Verdik.
Gelelim sadede.
Verdik.
Bana soracak olursanız zaten internette yıllardır olan bir şey bu. Bu iş ayyuka çıktı, kağıt üzerine döküldü diye fazla panik olmaya gerek yok. Bu zamana kadar başınıza ne geliyorsa, hani bir şey konuşuyorsun, onun reklamını görüyorsun. Arkadaşına sabun diyorsun, sabun reklamı geliyor ya, bu bildiğiniz onun yasal hali olacak.
Vardı zaten aynen.
O yüzden hani çok panik olmaya gerek yok ama ben kişisel tercihinizi merak ediyorum. Mesela ben resmen WhatsApp'ı bırakırım. Siz ne yaparsınız? Yorum bölümünde görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Başka bir web tekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekranda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka web tekno videoları izleyebilir veya hemen
Allah Allah. Eray bir kullan bakalım bir ay ya sen.
Ne lan?
Bir bir ay bir izin ver bakalım, bir ne oluyor bakalım bir.
Veririm ben ya, hayırdır amına koyayım.
Bir bak harbi ya. Ben bu şeyleri de öyle yapıyorum ya. Türkçe yama buluyorum mesela, ilk Eray'a indirtiyorum. Bir dene bakalım bir oyuna bir şey.